Arkadaşlar, şimdi sizlerle Roblox oynayacağız. Başlıyoruz. Sen kimsin lan, bizi mi bıçaklayacaksın? Ne diyor? Tamam. Şimdi kalemlere değmeden geçmeye çalışacağız. Roblox çok güzel bir oyun. Siz de yükleyin. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah düşüyorduk. Allah. Şimdi kapıların üstünden geçiyoruz. Allah düştük. Çok güzel gidiyorduk ama düştük arkadaşlar. Ay. Orada zıplasaydım olacaktı. Bu kapıdan gideceğiz değil mi? İlk baş bir buralara bir bakalım. <clears throat> Kapıdan çıkıyoruz. Şimdi. Ay çok erken başladık. Arkadaşlar bu bölüm çok zor. Zor değildi. Ama böyle zora yakın. Ana oralarda yanıyor muyduk? <clears throat> Haberim yoktu. Oralarda yanmak olmasaydı kazanıyorduk. Çünkü oradan direkt oraya atlayabiliyorduk. Bakın. Ay az kalsın yanıyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha iyi gördünüz. Görenler de tekrardan izlesin. Hani görmeyenler. Bu kısası. Herhalde çünkü uzun da vardı. Arkadaşlar bilmiyordum ama kafama göre yapmıştım. Yanmadım. Demek ki bu ikisi. Allah. Benim burada ne işim var ya?
Hadi buraya da geçelim çabukça. Geçiyoruz. 2005. Ana o değilmiş. Arkadaşlar bu arada Yusuf Ayaz Özen takip etmenizi istiyorum. Allah, oradan geçmeyecektim. Yusuf Ayaz Özen beğenilerinizi bekliyorum. Like atın. 2005 ilk baş. Next time. Obi. Ha, burası da bitti. Girelim bakalım. <clears throat> Neredeyiz? Ana buraya gelmişiz. Aa, buralar azıcık zor. Ama benim için bebek işi. Çünkü ben her şeyi yapabilirim. O bazı tarafları yapamıyorum da. Aa, demek ki buradan geçmiyormuşuz. Ya buradan ya da buradan. Ama buradan. Çünkü oranın camı maviydi diye oradan da böyle oluyor. Oralardan gitseydik o şey ölürdük. Ne diyor bakalım. Stop, tamam. Bir bakalım bunları yandırıyor mu? Hayır, bunlar da yandırmıyormuş. Bunlar normal odun. Bunların yanlarından geçmeye çalışıyoruz. Yani yanlarından geçmeyeceğiz. 5-6 yani 2-3 metre yakınlarında olursak ölürüz. Neredeyiz? Bu ne diyor bakalım. Evet. <clears throat> Hayır, buralardan da değil, kapılardan belki. Hayır, kapıdan da değil, yakaladım. Hayır. Aa. Tuvalete geldik. Tuvalete geldik. Ana deliğe düştük. Anam! Ay bok. Anam, bokun içine düştüm. Burada havuç yemiş. Hayvan. Hayvan eti yemiş. Havuç yemiş ama midesine atmış şerefsiz. Midesinden sonra <gasps> demek ki oradan ölüyormuşuz. Niye ben öyle yaptım? <clears throat> La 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 la. Allah, nereden gidiyorduk? Ay, ben yanlış yaptım. Yanlışlıkla geri döndüm. Ana bak, tuvalet. Midemi bulandırdınız ya. Bok. Şuna bak ya, bok bok koymuşlar oyuna. Herhalde bok da değil arkadaşlar. 2 dakika bir reklam, tamam. 2 dakikalık bir duracağız. Devam. Çok yorulduk. Aslında bunlar kolaydır. Ya bak yine geri döndüm ya. Ben de hep geri dönüyorum. Arkadaşlar başlattık yine. Çünkü geçtik burayı. Hep oradan geçiyorduk, şimdi yorulduk. Ha, yine buraya geldik. Aa, şimdi de buradan geçeceğiz. Arkadaşlar yere düştüm yanlışlıkla. Arkadaşlar geldik yine. Nereden gidiyoruz ya? Bu yolda hayret ha. Nasıl bir yolsa. Öylesine gidelim bakalım. Bakalım kazanacağız mı? Aa, kazanacağız. Demek ki aha, kazandık. Ne yazıyor burada da? Selam dağlam, selam dostum. Adama bak ya. Herhalde yine aynı yere geldik. <clears throat> Buradan değil. Buradan hiç değil. Ve buradan servisim geldi, oley. Ne yapıyorsun Ahmet abi? Yok, servisçinin adı ne olsun? Ahmet olsun, Ahmet. Ahmet abi, teşekkürler beni evime getirdiğin için. Anne, kapıyı aç. Inton. Ben geldim anne. Anne, kapıyı aç. Anne bana kapıyı açmıyor. Demek ki bir yere gitmiş. Kupa oley. Ay, bu adam kim? Ben daha yeni görevden geldim lan, bu adam kim? Tüh, sıfatımı vurdum. Ve tip.